Evet Kahraman abi, nasıl karavandaki ilk gün?
Valla e, <laughs> tabii hayatımda e, bir emelim ya da bir amacım yoktu benim. Ta ki senin bu karavanı görene kadar. Her şeyden önce bir emek. Yani senin kendine harcadığın ya da kendin e, hayal ederek yaptığın bir şey olduğu için her şeyden önce o çok güzel. E, artısı ben seninle daha önce bu senin YouTube'daki e, videonu izlediğimde telefonla konuşmuştuk o gün akşam. Hani bu denli hayal ettiğinin bu kadar güzel olduğunu görene kadar, hani arkadaşlar belki şimdi bizi gene izleyecekler ama hani görmeden YouTube'daki gördüğünüzden çok çok farklı bir şey olacağına inanabilirsiniz arkadaşlar. Bir tek başınıza oturup böyle hayal edip bir araba alıp sadece ve sadece kendi emeğinizle, kendi düşüncenle, doğru mu?
Aynen öyle.
Kimseden bir fikir ya da bir düşünce alarak değil, feyz alarak değil. Tamamen kendin hayal ettin.
Bir tane şarjlı matkap, bir canavar, bir tane de gobajla yaptık.
Eyvah, onlar da bize vardı, bizden almadın, o da ayrı mesele. Ama yani böyle hayal ederek bu kadar güzel, ben ben bu denli beklemiyordum.
O videolarda görüldüğü gibi değil değil mi?
Değil, çok çok farklı.
Kullanışlılığı.
Yani şu anda e, yani böyle desem ki benim işime hani ticaret alakalı, biliyorsun sen benim mesleğimi. Ticaretle alakalı bir şeyim olmasa kesinlikle ben bunu şu anda almıştım. E, senle el sıkışıyordum. İşte bunu aldım. Hafta sonu işte buradan çıktım, Karaburun'a gittim atıyorum bir gün. Bir gün Akyaka'ya gittim. İşte hafta sonumu değerlendirecek en, hatta yazlığı bile sattırabilecek bir şey böyle bir şey.
Kesinlikle. Şu an ben yazlığa gitmiyorum.
Abi gerek yok.
İki aydır yaz, üç aydır hatta yazlığın kapısını açmıyorum.
Bak inan bana her sene yazlığa yapılan masraf, e, boyasıydı, elektriğiydi, suyuydu, bakımıydı, rutubetiydi, nemiydi. İnan bana otuz kırk bin liradan aşağı çıkamıyorsun.
Şimdi onu bir yana bırak, akrabaların zoruna gidecek şimdi. Abi her bayram, tamam mı?
Ha, o da bir ayrı bir şey.
Biz yazlıkta şey oluyoruz, hizmetçi oluyoruz. Bayram arifesinden iki gün önce bir geliyorlar.
Sorma.
Bayramda gelenler ayrı. Yazlığın bahçesi full insan dolu, içerisi full insan dolu. Ben mangal yerliyorum.
Sen tatile mi gidiyorsun, hizmet mi ediyorsun?
İçeride aynen öyle abi. O yüzden ama bu karavan ne oluyor biliyor musun?
Kesinlikle abi.
Baktı şey mi? Abi biz buradan kalkıyoruz, öteki tarafa gidiyoruz. Bitti.
Abi sana bir şey söyleyeyim. Ya ben bu Covid'den dolayı, yani bu pandemiden sonra ha karavan işi e, bence bize çok lüks gibi bir şey geliyordu.
Ondan dolayı başladım zaten.
Şimdi sen bana fiyatları anlattıktan sonra ya ulaşılmayacak hiçbir şey değil. Bugün bir yazlık almaya kalktığın zaman bak en kötüsünü söylüyorum ya, en kötü bugün gittin Kuşadası'nda, hatta e, hani Kuşadası merkezden almaya kalktığında beş yüz bin liradan aşağı değil abi.
bir milyon artık. beş yüze kalmadı bile.
Yani hani daireler var ya, hani bazı yazlıklarda böyle bir artı bir, iki artı bir.
bir artı bir, iki artı bir.
Abi bugün beş yüz bin liraya inanın bana getirin beş yüz bin lirayı İbrahim'e verin, size öyle bir karavan yapsın. Yani abi bugün ben çok beş yıldız otellerde de kaldım. Antalya Titanic'te de kaldım. Ee, Kremlin Palace'ta da kaldım. Yurt dışında da otellerde kaldım. beş yüz bin liraya inan bana sen öyle bir karavan yaparsın ki kral dairesi olur.
Kral dairesi olur. Şimdi şu, biz karavan yapmıyoruz. Ben bunu hobi olarak yapıyorum, bu bir.
Ha ya o, o sen, sen hani biz şimdi arkadaşa yanlış anlamasın. Arkadaşım bu işin ticaretini yapmıyor. Bu eş dost ticareti.
Onu biliyorum. Ben sadece kendim yapacağım. Karavan hayali olmaksa gelsin istediği karavanı alsın gitsin ve maliyetine vereceğim. O ayrı bir şey.
Abi ben ben arabamı alacağım. Söyleyelim arkadaşlara da. Ben arabamı alacağım. Ne istiyorsan al diyor bu arada. Yani sana illaki git işte Peugeot al ya da e, neydi bu araba?
Iveco.
Iveco al ya da işte Sprinter al ya da üç yüz üç al demiyor. Ne alırsan al getir. Bir ay sonra hayal et diyor.
Hayal ed- hayal edelim.
Ben sana dostane iş yapacağım diyor. Ya burada ticari olarak bir şey düşünmüyoruz.
Yok yok kesin.
Ben de düşünmüyorum. Zaten bizim aramızda paranın, pulun hesabı olacağını da inanmıyorum. Olmadı, olmaz da.
Bu arada bugün arkadaşımız bize güzel bir şarjı matkap hediye etti.
Ya o <laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz.
o o şöyle bir şey, e, aslında gönül ister ki İbrahim'e e, gönül serelim önlerine ama işte nacizane ufacık bir hediye derler ya, bir kahvenin kırk lira hatırı var. Arkadaşım da bugün bana bir kadeh viski ikram etti. Hatta ikinci kadeh de geldi.
Afiyet bal şeker olsun.
E, o yüzden şarjı, matkap, o bu, onlar boş şeyler.
Hikayesi olsun. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Arabanın boyutları sana göre nasıl? Senin boyun kaç abi?
bir doksan. Ya bir seksen sekiz diyeyim daha doğrusu.
Arka yatağa yattığında ayakların bile boşlukta kalıyor değil mi?
Boşa bir, bir doksan üç, iki metreye yakındı galiba.
Tabii.
Ya.
Şimdi ben bu karavanı niye yaptım biliyor musun? Millet diyor ki ya işte Iveco'dan olur mu bilmem. Bir, Iveco dünyada motoru en az sorun çıkartan, şanzımanı en az sorun çıkartan bir arabaymış.
Evet.
Aldıktan sonra kamyoncular ve uzun yol şoförleri bana bunu söyledi.
Şey, yerli Iveco değil mi bu?
O kadarını bilmiyorum. Iveco markası dünyaca ünlü, motoru falan on numara bir arabaymış.
Motor. Evet.
Ben bunu bilmiyordum. Ben bu arabayı aldım. Gölcük'e gittim geçenlerde. O vira rampalarda falan denedim. E, Ducato'yla şey yapmış adam, entegre yapmış üstüne Ducato'nun. Rampalarda bayıldı. Bu, bu vurdu gidiyor ve çok da rahat ve konforlu bir gidişi var.
Vurdun gidiyor değil mi?
Yüksektesin falan böyle harika bir araba. Ben bunu yaparken de bütün karavanları gezdim yazın biliyorsun. Türkiye turu yaptım ya.
Evet, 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 evet yaptın.
Orada bütün karavanları gezdim abi. İşte kimini adam Ducato yapmış. Senin gibi bir doksan boyu var adam ayağını büküyor. Çünkü niye? Genişliği bir seksen beş falan. İşte adam kalkmış <clears throat> X bir arabayı yapmış. O Mercedes'i, Volkswagen'i yapmış. İyice dar. Yatağı yükseltmiş. Yazın camı açıyor, ayağını camdan çıkartıyor gibi <laughs> rezillikler var. O göçmen çadırları var diye yörük çadırları. Onun gibi yaşamlar.
Ayaklar dışarıda, kafa kumda.
Abi bu arabada kutu gibi alıp da e, alkovan dedikleri ölçüyle birebir uyumlu.
Evet.
O Ducato'ları alkovan olduktan sonraki boyutundan daha kısa. Daha genişliği aynı. Araba neden daha kısa? Kullanım alanı aynı. Bu arabada burun yok.
Evet.
Bu arabanın turu onlara göre daha fazla. Bu arabada bir kere de döndüğün yerde onlarla bir kere de dönemiyorsun.
Daha fazla.
Gibi bir sürü artıları var.
Çok iyi. Bir de şey var, çok özür dilerim. Şimdi e, oturduğumuzdan beri yaklaşık bir saattir şey e, evet, ısıtıcı açık.
Webasto'yu mu diyorsun? Isıtıcı mı?
Bu ısıtıcının açıklığından Ee, şu anda içerisi inanılmaz sıcak aslında. Ben şeyde çıkartıp ceketi çıkartayım.
Çıkart abi çekildi. <laughs>
İnanılmaz sıcak.
Ve en kısıkta çalışıyor şu an.
Evet. Ya
Ve dışarısı da şu an muhtemelen on on iki derece falan.
şu anda on bir derece falan, en son benim arabada indiğimizde on bir derece gösteriyordu ve on bir derecede bu kadar sıcak. Bence birazdan kapatalım bile yani.
Bence hatta şimdi kapatayım.
Hatta şimdi kapatalım.
Çok sıcak oldu çünkü.
Şimdi düşünsene bunda bir otobüs ya da büyük bir araç ya da Sprinter ya da Ducato gibi bir şey yaptığın zaman onlar da bu ısıyı da yakalamak için daha çok çalıştırmak gerekecek.
Ya mesela ben bunu tek yönden verdim. Tek yönden muhtemelen ona da yeter. İki çıkışlı normalde bu. Çıkışın birini bir tane tek çıkış yaptım. Buradan yatak odasına kadar etki ediyor.
Abi çok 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 mantıklı.
Ya işte dediğim gibi bu sadece gittiğin her yerde otelin, evin, her şeyin elinde.
Ya ben ee, ticaretle uğraşıyorum ve sürekli seyahatlere çıkıyorum. Seyahatlerde hep otellerde kalıyoruz. E, kimi otel kirli olabiliyor, kimi otel temiz olabiliyor, kimi otel... İşte sen de bir nevi e, turizmcisin biliyorsun. E, bö-
Bu arada arkadaşlar benim ne iş yaptığım hiçbiri bilmiyor.
öyle mi? Turizmcidir benim arkadaşım, söyleyeyim size.
<laughs> Üç tane otel.
Yani otel, üç tane otelleri falan var ama söylemiyoruz onu, e, şey yapmayalım diye, hani mütevazilikte.
<laughs> Reklama girmesin. <laughs> Reklama girmesin.
<laughs> Reklama girmesin arkadaşlar. Arkadaşın İzmir'de üç tane oteli var. Lütfen reklam yapmıyoruz. Y V M Rezidans ve Otel Butik Otelcilik olarak, Y V N olarak lütfen reklam yapmıyoruz.
Y B N, Y B N. <laughs>
Ee, şimdi kaldığımız otellerde yastığımız, çarşafımız, üstümüzü örttüğümüz pikemiz, yorganımız, her şeyimiz bizden önce ne kadar yıkandı ya da ne kadar hijyenik. Özellikle bu pandemiden sonra hepimiz dikkat ediyoruz.
Aynen öyle.
Ama böyle bir karavan aldığınız zaman ya da böyle bir e, ambiyans oluşturduğunuz zaman evdeki yattığınız çarşafınız, yorganınız, yastığınızı aynı şekilde burada da siz kendiniz yıkıyorsunuz. Kendi hijyeninizi kendiniz, tuvalet en önemli, banyo. Yani bunun içerisine çok rahat tuvalete şeye girebiliyorsun abi. Bir de tertemiz.
Aynen öyle abi.
Sadece kendin.
Şimdi biz de bunda eee, en güzel şey ne biliyor musun abi? Otele gidiyorsun biliyorsun ben bütün otelleri gezdim hemen hemen.
Evet.
Bütün lüks otelleri gezdim. Abi gidiyorsun sana diyor ki sabah sekizle on bir arası kahvaltım var.
Evet, bir de uyanmak zorundasın.
Abi ben tatile gidiyorum. Sabaha karşı yatıyorum. Kahvaltı yapmak için erken kalkıyorum.
Saat on birde kahvaltı yapmak için erken kalkıyorsun.
beş yıldızlı otele gidiyorum. Diyor ki on birde sen kahvaltıda değildin. Şu kadar ücret karşılığı sana şunu veririz.
Kesinlikle abi.
Ve günlüğüne ben otelin iki bin iki bin iki yüz lira para veriyordum pandemiden önce.
bin lira, bin beş yüz lira para veriyorsun. Evet.
Kişi başı. İki kişi diyorum dört milyar dört buçuk milyar günlük para veriyorum.
Aynen öyle.
Ben istediğim saatte kahvaltı yapamıyorum.
Aynen.
Her şey geç bana diyor ki şu saatte şurada animasyonum var, şurada şuyum var. Diyor bu.
Seni yönlendiriyor. Onun, onun kurallarına göre tatil yapıyorsun.
Şimdi bunda neyi biliyor musun abi? Marşıma basıyorum. Otelin beni götürdüğü deniz kıyısı var ya. Oraya sıfır yanaşıyorum. Botumu indiriyorum. Motorumu takıyorum. Balığımı tutuyorum. Her şeyimi yapıyorum. Mangalımı yakıyorum. Bitti. Antalya Paşa Limanı'nın orada sana çok güzel bir şey söyleyeyim. Evin değeri üç milyon dolar. Rezidans. Adam rezidanstan, bak adam rezidanstan İniyor.
Çok iyi bilirim bu arada Antalya'yı.
Caddeden karşıdan karşıya geçiyor.
Denize giriyor.
Denize daha giremiyor. Karavancıların olduğu yere geliyor. Oradan merdivenden iniyor. Plaja geliyor. Ondan sonra denize giriyor. Ben neredeyim biliyor musun?
Sen
Tam sıfırım. Güneşliğimi açmışım. Mangalım yanmış ya da işte çayım kahvem yanmış. Televizyonumu izliyorum. Perdemi indirmişim, açmışım, bir şeyler olmuş falan. Adam üç milyon dolar vermiş. Tıkır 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 eşyalarını sırtına almış ve geliyor.
düşünsene.
<laughs> Ama bizde
üç milyon dolar abi.
ama bizde sıkıntı yok.
üç milyon dolar abi.
Keyif. Ve ben bundan sonraki yaşantım da bu. Ben karavanla Türkiye'yi geziyorum. Türkiye'den sonra komşu ülkeler, Balkan ülkeleri ve dünyayı gezeceğim.
Arkadaşlar İbrahim sağ olsun bunları söylüyor ama beni de hafiften böyle bir gıdıklıyor diyeyim ben size. Ee, tabii yaşımız biraz erken, yaşımızı söylemeyelim tabii. Yaşımız biraz erken.
Sen yaşlısın bana göre de ben daha...
<laughs> Ee, ilerleyen zamanda, ilerleyen günlerde evet e, İbrahim'in sayesinde bir hayal kurmaya başladım.
<laughs>
Gerçi ben bunu ilk İbrahim'in YouTube videosunu izlediğimde de kurmaya başlamıştım. Hatta o gün bir saate yakın telefonla görüşmüştük.
Aynen.
Ee, şimdi bu hayalimi gerçekleştirmek için e, plan kurmaya başlıyorum. İlerleyen zamanda kesinlikle senin başını ağrıtacağım.
Her zaman.
Ee, ben de bir hayal kuracağım. Seninle bu hayalimi gerçekleştireceğim. Seninle derken <laughs> senin projemizle hayalimizi gerçekleştireceğim.
Bizim projemizle. <laughs>
Sen önde, ben arkada, ben önde, sen arkada. Balkanları mı gezeriz, Avrupa'yı mı gezeriz? İnan benim de hayalim bu.
Şimdi asıl benim kendime yapacağım karavanı kimse bilmiyor. Şimdi ben bunu karavanla önümüzdeki hafta tura çıkıyorum ya. Ondan sonra çekme karavanla çıkacağım.
Evet.
Senin hayalin olanla.
Evet. Çek, çünkü ben çekme karavan istediğim için.
Ondan sonra kendime yapacağım karavanı kimse bilmiyor. Onunla asıl çıkacağım ve o arabada ömrümün geri kalanını geçirmeyi planlıyorum.
O zaman ben çekme karavanı bek şey pardon. Çekme karavan hayalim vardı benim. Ee, benim de şöyle diyeyim, çekme karavanla alakalı şöyle, hani gittiğim yerde karavanı sabit bir noktaya koyup araba aracımla istediğim yerlere gidip gelebileyim. Çünkü şu anda
Ya senin amacı şu. Ben tura gittiğimde arkadaş e, elektronik aletler satıyor. Toptancısı. E, İzmir, Türkiye distribütörü birçok firmanın. Arkadaş gittiğinde diyor ki ben karavanımı Antalya'ya mı gidiyorum? Antalya'ya bir yere koyayım. Antalya turumu yapayım. Akşam karavanıma geleyim, kalayım, tatilimi yapayım tarzında düşünüyor. Çok da doğru düşünüyor. Bu arada bu tarz iş yapanlar için de on numara bir düşünce. Ee, o yüzden çekme karavan istiyor. Onun bu hayalini şu şekilde yapacağız. Ben önümüzdeki ay bu araçla turdan döndüğümde bir ayda çekme karavanla tura çıkacağım. Geldiğimde çekme karavanımı arkadaşıma ben vereceğim. Bir iki turuna, beş on turuna, bir sene altı ay kullansın fark etmez. Ondan sonra almak ister zaten karavan onun olacak. İster alır ister almaz ya da öyle kullanmaya devam eder.
bakacağız. Bir, bir, bir şekilde orada artık e, bir şeyleri kullanacağız.
<laughs> Aynen öyle. Ama dediğim gibi bana göre karavan hayatı beş yıldızlı otelden daha iyi.
Özgürlüğün anahtarı, özgün bir yaşamın sırrı da karavanına binip her yeri gezmektir. Bana göre.
Aynen öyle. Kesinlikle katılıyorum bu konuya.
Ben daha önceki videomda da söyledim. Benim oturduğum evi biliyorsun, siteyi biliyorsun. Abi komşularınla yıllarca arkadaşsın, isimlerini bilmiyorsun. Karavan camiasında daha önce ben Yelkenli Yat'la da Türkiye'yi gezdim. Onunla abi denizin ortasında hiç tanımadığım bir adamla kırk yıllık ahbap gibisin.
Tabii. Gibi kesinlikle.
Karavanda öyle elli kişilik bir karavan kampa gidiyorsun. Abi elli kişinin ellisi de biri yemek getiriyor, biri çay getiriyor, biri bilmem ne, insan olduğunu orada anlıyorsun.
Her hepsiyle sanki yirmi yıllık dostunmuş gibi değil mi?
Diğer türlü herkes bir ego peşinde kasın.
Kesinlikle. Sitenin içerisinde yüzme havuzu sitede otursan, en lüks rezidansta da otursan, nerede nerede oturursan otur. İnsanlarda öyle bir e, site içerisinde ya da dairede ya da lüks bir sitede oturduğun zaman insanlarda bir ego var. Ama karavanda, denizde, sen o denizi çok çabuk bıraktın. Biliyorsun beni tekneyle gezdirmedin. Buradan size şikayet ediyorum. <laughs> Beni o tekneyle bir tura çıkartmadı.
Şimdi tekneyle şöyle bir şey abi. Ben çok arkadaşım ektim biliyorsun. Teknede şu sıkıntı oluyor. İşin içine alkol girdiği zaman denizin şakası yok.
Çok. Evet, kesinlikle.
Deniz aptalı ve cimriyi sevmez. Ben ikisi de değilim ama yanıma gelen arkadaşlarım da çoğu bu moda geldiklerinden dolayı ben yatımı satma kararı aldım ve sattım.
Bu şekilde olduğu için yo, yo, en güzelini, en güzelini yaptın.
Yani şu an en iyisi karadan diyorum bu şekilde. Ve e, karavan merakı olan arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Çok önemli. Karavancı arkadaşların hepsi bana kızacak. Birçok arkadaşım da var. Arkadaşlar karavan almaya gidiyorsunuz ya. Araba, aracınız var, karavan yaptıracaksınız. Size yüz bin lira, yüz elli bin lira rakam veriyorlar.
Evet, çok afaki fiyatlar veriyorlar.
İnan Allah'a bugün ofisimde sana ne dedim abi? Masraf üstüne masraf çıkartmaya çalıştım bu aracı yapmak için. Onların dediği rakamın dörtte birine ulaşamadım.
Çok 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 altına.
Bakın dörtte birine ulaşamadım.
Ya bu şeyleri gösterebilir. Abi ben mesela senin döşemelerini çok özür dilerim.
Ve lafını bölüyor.
Volvo'da gördüm demiştim. Hatırlıyor musun? Arkadaşımda bir buçuk milyonluk Volvo var. Ve senin bu yaptırdığın döşemeleri Volvo'da gördüm diye ben sana söyledim bugün.
Aynen. İşte onu söylüyorum. Adamlar ne yapıyorlar? Arabayı alıyorlar. Bu arada telefondan çekiyoruz. Telefon çalıyor sürekli de meşgule atıyorum. Ee, adamlar arabayı alıyorlar abi. Su kontra planı alıyorlar abi. Kesiyorlar, tamam mı? Hemen kaplıyorlar. L menteşelerle menteşe yapıyorlar ve gidiyor. Bak bir, bu araba sürekli hareket halinde. Bu araba yüke biniyor, rampaya biniyor, kaza yapıyor, bela yapıyor. Biz ne yaptık abi? Az önce açtık. Ne gördüm bunun içinde? İskeletler gördüm.
Aynen, aynen.
İskelet, bakın. İskelet yaptım. İskeletin üstüne kaplamaları yaptım. Onların üzerine onlar P V C kaplıyordu. Ben deri kapladım ve Volvo'daki derilerden bahsediyoruz.
Deri kapladım. Evet, Volvo deri. Bak herkes söylüyor bu şeyi, yukarıdaki tavan kaplamasına dikkatlice bakın arkadaşlar. Bu kaplamanın <coughs> aynısı Range Rover'da ve Volvo'da var.
Şimdi bu kaplamaya gelelim. Şöyle bir şey var. Görüntü olarak aynı şey elli liraya var, yüz liraya var, yüz dolara var metrekaresi. Bu en iyilerinden birisi şu an gördüğüm.
Evet, kaliteli.
Ben buna rağmen adamların dörtte bir maliyetini yakalayamadım abi.
Sana diyor ki yok yalıtım yapıyorum diyor beş milyar. Abi bir yalıtımın malzemesi ne kadar biliyor musun? üç yüz T L. üç yüz T L arkadaşlar. Ve ne biliyor musun? Bir tarafı yapışkanlı. Açıyorsun yapışkanlığı. Tak tak yapıştırıyorsun, bitti.
Yapıştırıyoruz. Ama bilmiyoruz biz.
Üzerine.
Bilmediğimiz için onun söylediğine inanıyoruz.
Bu arabada iki tane şeyi dışarıya yaptırdım. İlk başta elektrik tesisatını ve su tesisatını. Ne dedim abi? Bugün su tesisatını komple söktüm.
Bugün
Kendim yaptım çünkü su damlatıyordu.
kendim yaptım dedim.
Ee, elektrik tesisatıyla alakalı hatalar vardı. Onları da kendim bugün şey iki üç gün önce Webasto'yu takarken komple düzelttim. Bu araba şu an uzun yola gitmeye, her şey gitmeye on numara hazır. Çünkü ben uzun yola gitmeden önce denemek istedim.
Kesinlikle.
Kendi yapmadığım iki tane iş vardı. İkisini de düzelttim. Bitti.
Seninle bu hayatı yaşamak istiyorum İbrahim.
Her zaman bekleriz Kahraman abi.
Seninle bugün çok keyifli bir akşam geçiriyoruz şu anda. Ee, hem arkadaşımın el emeği, göz nurunu e, böyle gördükçe inanılmaz derecede onurlanıyor ve gururlanıyorum. Hem de böyle bir şeyi bizim içimizden bir insan, gerçekten içimizden ticareti düşünmeyen, para kazanmayı düşünmeyen bir insan yaptığı için ayrıca gururlanıyorum. Ee, eline, emeğine, gözüne sağlık, yüreğine sağlık, aklına sağlık.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle e, herkes mutlaka bir İbrahim'le bir tanışsın. Yani böyle bir şeyi düşünmeden ya da hayal etmeden önce mutlaka İbrahim'le tanışın. Mutlaka bu kanalı takip edin. Ee, inanın bana hiç aklınızın ummadığı, hayal bile kuramadığınız şeyleri İbrahim'in bundan sonraki videolarında göreceksiniz. Ve şunu da söyleyeyim sana, bu İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de bu lüks fiyatlara, deli manyak fiyatlara karavan yapan kişiler bence seni baltalayacaklar. Ya da işte onu ondan dolayı söylüyorum, yani kıskanacaklar ya da ne bileyim böyle.
Baltasar, biz bu işi ticaretini yapmıyoruz abi. <laughs> Onların mesleki sırlarını açığa verdik diye. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak dinleyin arkadaşlar. Bir karavana yedi yüz metre yedi yüz metre kablo gidiyormuş.
Abi bir eve yedi yüz metre gitmiyor.
Bir karavana yedi yüz metre kablo gidiyormuş. Size bir şey söyleyeyim mi? Bir karavana yüz metre kablo gitmiyor.
Gitmez abi, her tarafı kablo olsun ne olur.
Bak yüz metre kablo gitmiyor bir karavana. Karavanın ucundan arkası beş metre.
Kaç sefer büyük yani?
yirmi şerit kablo çeksen <laughs> yüz metre yapar.
Abi yirmi kabloluk bir şey yok zaten.
Abi yedi yüz metre dedi bana kablo gidecek. Kablonun dedi metresi ne kadar? sekiz T L artı K D V dedi bana.
Of.
İşte marin kablo kullanırsak dedi yanmaz manmaz on altı lira, on altı T L artı K D V dedi. yedi yüz metreyle çarp abi. Bana çıkarttığı rakama bak. Abi marin kablonun en iyisini kullandım. kırk metrede iş bitti.
Bak arabanın onunla, önde ışıkları var, tepede ışıkları var, yatak odasında var, elbise dolabının içinde var.
Tabii canım ya. Siz şu anda sadece ee, şey kaftanın ön yüzünü görüyorsunuz. Arkadaşlar inanın bana. Bakın ben bunun videosunu, bu arabanın, bu karavanın videosunu görmüştüm. Ama ben bu denli ve şu anda dışarıda on derece soğuk varken biz artık terlemeye başladık. Yavaş yavaş üstümüzü montumuzu çıkarttık. Ya sö- söylenecek bir şey yok abi yani.
Ve Webasto
Yani çok konuşmaya bir şey yok. Kesinlikle İbrahim'i takip edip İbrahim'in hayalleriyle beraber koşalım arkadaşlar. Ben e, öyle diyorum. İsmim Kahraman, soyadım Tunç'tan. Her türlü İbrahim'in arkasındayım, yanındayım, yoldaşıyım.
eyvallah.
E, hayalleriyle beraber ben de onunla beraber koşmaya razıyım.
En kısa zamanda seninle bir tura çıkalım.
Yapacağız.
<laughs> İnşallah.
Kesinlikle tura çıkacağız abi. Onu yapacağız.
Hatta çekme karavanda ben tur yaparken senin iş düzergahına göre tur yapalım. Nasıl?
Kesinlikle. on numara.
Evet, en kısa.
Sizi de bekleriz arkadaşlar. Bodrum mu Marmaris mi yapalım?
Önümüz iş fark etmez. Önümüzdeki ay ben Karadeniz, Doğu ve Akdeniz üzerinden Ege'den geldiğimde bir, bir hafta İzmir'de istirahat edeceğim.
Bitir.
Ondan sonraki çekme karavanla senin pazarlama iş düzergahına göre çıkalım.
Şeyi yapalım. Şey yapalım. Ee, çıkalım Akyaka, Aşkyaka, Marmaris, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Fethiye olarak her yere gidelim.
Her yere gidelim.
Bence de.
Anlaştık. Tamam, anlaştık.
Bizi takip edin arkadaşlar. Daha, daha doğrusu İbrahim'i takip edin arkadaşlar. İnanın bana hayallerinize ne kadar maddi olarak uygun olduğunu anlayacaksınız. Yani dışarıdaki size afaki karavan fiyatları, işte tatil fiyatları, otel fiyatları, yazlık fiyatlarının hepsini unutun.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Lafını böldüm. Benim pandemiden önce on gün yapmış olduğum tatil otellerde var ya, karavanla bir yıllık tatilime bedelleri eşdeğerdir.
Evet.
Maddi anlamda. Bir yıl karavanla geziyorum.
Ya işte
on gün otelde yapmış olduğum tatilden belki daha ucuza geliyor. Yakıt parası da dahil olmak üzere.
şeyi anlattım ya sana, hani yazlığın ee, yazlığın sadece açarken tadilatı bırakın, elektriği, suyu, işte hafif bir rutubeti, nemi açması, alışverişi, şunu bunu karavanla bir ay gezersiniz arkadaşlar.
Onları saymıyorum zaten canım.
Yazlığı bir gün iki günde yaptığınız tadilat, hazırlık için bir ay gezersiniz.
Kaç bir ay?
E, yazlıkta veya da otelde verdiğiniz, ödediğiniz parayla bitmiyor.
Tabii canım.
Dışarıda yemesi, içmesi, ekstrası, gezmesi, dolaşması, zaten karavanla gezdiğiniz parayı zaten sadece otelde dışarı ekstralara verdiğinize geliyor.
Aynen.
üç ay, dört ay, beş ay. Bir de istediğiniz yerde.
Aynen. Şimdi son bir şeyle videoyu kapatacağım şimdi. Abi şöyle yapalım. Karavan yapacak arkadaşlar. Söylüyorum. Karavanın çeşmeleri bin lira tutar. En iyisi.
En iyisi.
İşte en iyi su pompaları sekiz yüz lira, bin lira diyelim. Tamam mı arkadaşlar?
Fazla fazla söyleyelim, sürpriz olsun arkadaşlara.
Fazla fazla söyledim. Ee, başka ne gidiyor? Mobilyası.
beş plaka malzeme ıvır zıvır geziyor desen beş milyar dona deyin arkadaşlar. Bak yedi bin lira oldu.
Çok bile söyledin. O beş bin lirayı birebir koydun.
En kaliteli deriyi alıyorsunuz. Arabanın içi beş metre, iki metre.
on metrekare yapar.
Ne yaptı? on. Hadi camları da sayalım. on burası diyelim. on burası. Yeri de sayalım.
yirmi, otuz, kırk, elli metrekare döşedin.
Tamam mı? Ee, kırk metrekare yapar. Fazla fazla her şeyi söylüyoruz. Bunun da fiyatı on bin lira derisi arkadaşlar. En kalitesini almaya gidiyorsunuz.
En kaliteli deriden ama.
on bin lira. Tamam mı? Yani bugün premium araçların kullandığı malzeme bu. E, şimdi başka ne? Güneş paneli kalıyor, doğru mu? Güneş paneli beş milyarla yirmi milyar arası sizin isteğinize, tüketeceğiniz enerjiye göre.
O da isteğinize bağlı.
Bu arabada güneş paneli yok.
Ha, istemezseniz ona da gerek yok.
Neden olmaz? Çünkü bu arabanın iki tane aküsü var. Ek bir akü daha koyun. üç akü.
üç akü.
üç akünün ikisini aynen ikisini buzdolabına bağlayın.
iki bin beş yüz lira bir tanesi akü.
Zaten bu motokaravan iki gün burada kalıyor, iki gün burada kalıyor. O iki tane akü neredeyse bunu otuz saate yakın çalıştıracak. E gider, giderken de aynen.
En kötü ihtimalle bir saat çalıştır, şarj olur.
O yüzden onu ben takmadım. Ha, yaz, şu an gerek olmadığı için yazın illaki gerekebilir. Tek bir tane güneş paneli yetecektir.
Yeter bence de.
Şofben takacaksınız. iki bin iki yüz lira şofbenimiz bugünkü fiyatı. Webasto iki bin beş yüz lira. Hepsini topladığınızda elli milyar lira para gitmiyor.
Bir de araba parasını ekle üstüne.
Bir de araba parası denkle. Ben bu arabayı dedim ki doksan bin lira. Hala sözümün arkasında bu araba şu an doksan bin lira. E, Webasto taktıktan sonra fiyatı çıksak dedim. E, doksan iki bin beş yüz lira araba oldu. doksan beş bin lira verene vereceğim. Bu arabayı almaya gidiyorum desen şu an bu temizlikte boyasına kadar orijinal olan bir arabayı elli beş milyardan aşağı alamıyorsunuz.
Bedava. Dış boyası da çok temiz bu arada. Ben gördüm.
Orijinal boyası, orijinal. Hiç kazası, hiçbir şey yok bu arabanın.
Öyle mi?
Bu araba bir tane fabrikanın yedek servis aracı olarak çalışmış. Yaşı doldu diye servisten çıkmış.
Çok iyi.
Ben bunu aldım.
Çok iyi.
Böyle. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
En kısa zamanda görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Takipte kalın, abone olmayı unutmayın.
Kesinlikle.
Türkiye'yi beraber gezelim. Sonra da dünyayı.
Aynen.